Arkadaş, hayatta rahat etmek istiyorsan sadelikten şaşmayacaksın. Bu mu? Bu Özkan'ın hediyesi.
Aman sakata gelmesin. Hah, o ne öyle arkadaş? Renkli yaşayacaksın, renkli. Rahat olacak, kasmayacaksın be kardeşim. Değil mi oğlum?
Renkler kadar detaylar da önemli Özkan'ım. Çünkü hayatın güzellikleri detaylarda gizli. Ee, bu işin kitabını boşuna yazmadık biz.
Farklı zevklerin muhteşem uyumuyla İstikbal her zaman popüler, her zaman zirvede.
Oh, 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 İstikballe. Oh, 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 mutluyum evde.
Weber grillerden birini kazanmak için Gazi paketlerindeki ateşlerden üçünü topla, Gazi'ye yolla.
İstikbal'in yeni sezon ürünleri Hannover, Duisburg, Münih, Dortmund, Stuttgart, Hamburg, Köln, Mannheim, Bremen, Berlin ve Frankfurt mağazalarında sizleri bekliyor.
İstikballe. Oh, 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 mutluyum evde.
Sevdiklerine giderken hediye, düşünme ne olur diye. Ege Türk ürünleri en güzel hediye. Türk tadında, dünya çapında. Ege Türk.
Kıyasıya rekabet başlıyor. Mini golf, cross bisiklet, e-spor, penaltı atışları, baby race ve daha niceleri Askfest'te. Avrupa Spor ve Kültür Festivali Askfest yirmi sekiz otuz Haziran Hamm-Lippe Park'ta.
Bizim komşu Hans, Helga yengeyi, veledi alıp gelmiş. Koydum önlerine öz yörem sucuğu, yiyin gari dedim. Kalite ödülü dedim, kalite.
Hey be, görsünler bakayım Türk'ün usçuğunu.
Onlar ne dedi?
Sehr schön, Gary.
Öz yörem.
Özünde mutluluk var.
Kapılar kapalı, kaşlar hep çatılı. Benim bunlara kulaklarım tıkalı. Bu hayat senin, kimseye eğilme. Topla cesaretini, kendince iste. İçindeki sese kapıları kapatma. Gönlünce bağır, sus derler susma. Gez, eğlen, coş, kafana takma. Özgür ol, kendin için iste. Bizim için, dostun için, aşkın için, sevgi için korkmadan, bıkmadan, yılmadan iste.
Ali J Ice-T bizimle.
Bergamot, limon, şeftali.
Ali J Ice-T her yerde.
Alles klar.
Sedat Kılınç İnşaat'tan Manzara Park Evlerinde büyük kampanya. iki yüz yirmi üç bin T L'den başlayan fiyatlar ve otuz ay sıfır faiz fırsatıyla bu manzarada siz de yerinizi alın. Beyazşehir'de muhteşem Erciyes manzarası, on sekiz bin metrekare arsası, geniş yeşil alanları, kapalı havuzu ve huzurlu ortamıyla rezidans konforunda mahalle sıcaklığı. Sedat Kılınç İnşaat.
Amansız hastalıklar sebebiyle artık onların kurban kesecek, bayram hediyesi verecek bir babaları yok. Ya siz olmasaydınız? Tatile gitmeden kurban bağışınızı yapın.
Memlekete gidecekler. Dikkat! İzin paranız Max Shop yirmi dört nokta T V'de. Hızlı ve güvenilir. üç bin euroya kadar izin paranız hazır. Arayın hemen hesabınıza gelsin. sıfır yedi yüz on bir yirmi beş otuz beş yedi yüz yetmiş yedi sıfır doksan dokuz.
Şimdi banka havalesi yoluyla bağış yapın. Islamic Relief. Birlikte daha iyi bir gelecek için.